Yasemin Liva ne yapıyorsun?
Ördek buldum.
<laughs> Kaçıyorlar, kaçıyorlar. Bu tarafa gelsinler. <laughs> Yasemin Liva çok tatlılar değil mi?
Evet, seveyim mi anne?
Sevebilirsen sev ama kaçıyorlar. Bu tarafa doğru getir. Ördekçikler. Gitmeyin, gitmeyin, gitmeyin. <laughs> Bak, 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 baklar. <laughs> Ne yapıyorsun? Düdük mü çalıyorsun onlara? Çal bakalım. <laughs>
Bak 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 bak. Hey, bunlar çember çiziyor.
Evet, çember çiziyorlar. Çok tatlılar. Merhaba ördekler.
Anneciğim şunu alır. Anne şunu alır mısın?
Ördekçikler. Ördekçikler, kaçmayın ya.
Hey. Hayat.
Paytak paytak yürüyorlar.
Ben nasıl kovalayacağım bunları?